Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? Allah. Aceleye girdik yayını unuttuk. En-Nesyri yapıyor muyuz? Onur Huri nerede? Onur Huri. Bu çocuğa haksızlık eden Onur Huri nerede? Onur Huri yayına niye gelemiyor? Acaba niye gelemiyor Onur Huri bu yayına? İlk yarı için yorumlarınızı alalım. Şuradan ben de bir açayım chat'i önüme. Niye böyle görünüyor lan bu? Evet. Tedesco'ya da haksızlık var ama abi. Dur be kardeşim. dört puan daha bu maçı zaten kazanacak. beşte beş yapacak. Hakemler Fener... Oğlum çok hızlı akıyor lan chat. Okuyamıyorum chat'i. İlk yarının yorumu yerli hocaya gerek yok. Dur be kardeşim. Yayını Onur'a mı yapıyorsun? Oosterwolde keşke pas verseydi ama kendi taşır oraya kadar. Abi ben orada... Benim yayın bozulmaya başladı ya. İstanbul'da çok fena yağmur var. Abi bu kartlar nedir ya? He? Görüntüye baksana. Antep sıfır sarı kart, Fener üç sarı kart. Nasıl? Hani Fener adına işler yolunda gidiyor. Ee, üç tane sarı kart. En önemli oyuncularına, en temaslı oynayan oyuncularına, en sert oynayan oyuncularına. Ne güzel dünya be. Dün Galatasaray, Galatasaray Göztepe maçında tekme tokat oynadı. Tekme tokat oynadı. Bir tane sarı kart gördü maç boyunca. Bir. O da gole giden adamı indiren Davinson Sanchez. Gole giden adamı indirdi ha yani yanlış anlama yani. Adam gole giden adamı indirdi, sarı kart gördü. Gördüğü tek sarı kart bu. Şuraya bak, Fener'e bak. üç tane sarı kart var ya. İtirazdan verdim diyor değil mi bir de Skriniar'a? İtirazdan verdim diyor. Ulan Osimhen'in itiraz etmediği pozisyon yok. An yok. Osimhen'in bir şeye itiraz etmediği an yok maçta. Her şeye itiraz, ya yerden yere atıyor kendi tiyatrocu ya da hakeme itiraz ediyor. Abdülkerim'in, Torreira'nın itiraz etmediği pozisyon yok. Skriniar, Skriniar geçen hafta cezalıydı ha Karagümrük maçında. Niye cezalıydı? dört sarı kart oldu diye. beşinci sarı kart oldu. Antep'e ama kart yok. Antepli Asensio'nun ayağına vuruyor, kart yok. Antep üç buçuk altı mı abi? Antep üç buçuk sarı kart altı. Fenerbahçe üç buçuk sarı kart üstü mü? Nedir baba olay? Ha, sebebi nedir bunun? Kerem kötü oynadı bir tek. Evet abi, Kerem ilk yarıda oyunun içine çok giremedi. Bir tane mesela ceza sahası üstünde o ayağının altından kaçırdı top falan. Topa bastı, düştü düştü düştü. Soldan girdi pozisyon falan. Yani bunları gol yapabilir Kerem yani. Melih neler yaptı? Maksimal pozisyonda atıyor kendini. Melih işte girdi Asensio'ya, kart vermedi. Nene kayıp, Kerem kayıp, Nesyri çöp. İlk yarının en iyisi. İlk yarının en iyisi kim? Tek bir isim istiyorum ama bak, birden fazlası yok. Tek bir isim istiyorum. Birden fazla isim yok. İlk yarının en iyisi.
İsmail, İsmail, Nesyri, Alvarez, İsmail, Skriniar, İsmail, Skriniar, Nesyri, Alvarez, Nesyri, Alvarez, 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 İsmail, Skriniar, İsmail, Skriniar, Nesyri, Alvarez. Bu dördünden başkasını yazan görmedim daha. Herkes bunları yazıyor genelde. Alvarez de kartladı herif ya. Bir de bir sakatlık yaşadı Alvarez. Bak Brown, Alvarez. Direkt çıkmalı abi. Skriniar baba oynar. Kartla oynamayı bilir. Ha bu kafaya koyduysa atar. O ayrı. Haftaya da derbi var ha bu arada yani. Beşiktaş derbisi var yani. Kırmızı kart gören oyuncu Beşiktaş maçında yok. Söyleyeyim. Brown ve Alvarez şey yapamayabilir. Atılabilir. Direkt kırk altıda çıkar abi. Direkt kırk altıda çıkar bu ikisini. Brown'u da çıkar. Brown kontrolsüz çünkü. Bir ayağa basar, bir şey olur. Atılır abi. Yer arıyor zaten. Yer arıyor. Bir tane frikik verdi. Evlere şenlik. Skriniar faul yaptı dedi. Evlere şenlik yani. Zorluyor yani herif. Göz göre göre zorluyor. Atilla. Black guy. Çıkarması lazım Skriniar. Yok abi Skriniar o... Ya şöyle tabii yani. Adam kafaya koyduysa atar da. Ee, Skriniar karta rağmen ya kartla oynamayı bilir Skriniar. Brown bir pozisyonda bölgesine dönemedi, delirtti beni orada. Alvarez zaten sakatlandığı için çıkarır bence. Bence de. Fred de ısınmaya başlamıştı. İlk yarının en kötüsü. En iyiyi sorduk. İlk yarının en kötüsü kimdi? Bir de en kötüyü söyleyin. üç sıfırdan sonra alsın Skriniar'ı. Doğru. beş sarı kart bahsi yapmış hakem. Kerem, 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 Nene, İsmail, İsmail mi? İsmail. Kerem Nene yazıyor genelde herkes. Bram yazmış Veysel'de. Evet, Bram da yazanlar var. Kerem ağırlıkta ama. Evet, bence de ilk yarının en kötüsü diyebiliriz belki de Kerem'e. Yani Nene de bir şey yapmadı herhalde ilk yarıda. Ben de abi yayın bozuluyor sürekli ya yağmurdan. En-Nesyri on tane atsa da onu diyeceğim diyor Metehan. At abi, atsın da bunları. Yani yine yani atamadı paslar şunlar bunlar oldu da içeri tıklatsın da böyle. Kerem ayakta duramıyor. Evet yani Kerem bugün ilk yarıda çok kötüydü. İnşallah ikinci yarıda telafi eder. Semedo baba çok çalım yiyor. Nene savunma kısmında var. Kerem yok oyunda. Ekranda açık olan hangisi de? Maçkolik abi. Puanlara bakalım sofadan. Ederson'a yedi nokta sıfır demiş. Brown'a yedi nokta üç vermiş. Oha. Asist mi yaptı Brown? O yüzden mi öyle oldu? Like atın arkadaşlar. Aa, ya like atarsınız da zaten hani bin kişi izliyor. Kanala abone olmayan Fenerbahçeliler abone olurlarsa sevinirim. Çünkü maç sonunda da buradayız. Maç önü, maç sonu, devre arası hep buradayız. Peki değişiklik kim olmalı? Yazın bakalım değişiklik kim olmalı? Süper chatlere dur, süper chatleri de bir okuyayım. Birazdan okurum ya da. Değişikliklere bakıyorum. En son süper chatlerinizi okuyacağım. Teşekkür ederim. Abi En-Nesyri'ye ne oldu ya? En-Nesyri yine bir göz boyama hallerinde abicim. Bunları düzenli. Bana haftaya Beşiktaş deplasmanında da bunları atması lazım. Nene yerine Fred. Alvarez yerine Fred. <laughs> Fred Alvarez. Fred Talisca Duran. Nene Oğuz. Edson Fred altmışta. Bence kırk altıda abi. Oyundan atılmaması lazım. üç sıfırdan sonra Çağlar'ı alalım demiş Metehan. Talisca girmeli. Kim çıkacak abi? Onur Huri kuyuya girdi. Onur Huri nerede? Nerede Onur Huri? En-Nesyri. Bu çocuğa haksızlık ettin.
Bram Levent, Alvarez Nene Bram. Duran iyileşti ya. Yusuf atar artık. Fred Szymanski. Oosterwolde sola geçsin. Archie çıksın. Çağlar girsin. Alvarez yerine Fred. Niye abi Levent Mercan da idare etmez mi? Levent de var kadroda. Duran emmi. Süper chat atacağım diyordu. <laughs> Nene için diyordu galiba onu. Hakem ince ince iş başında. Tarık Çetin, Ederson değişikliği, psikolojik üstünlük. Ne bağırıyorsun, sağır mı var? Haklısın da işte maçın heyecanıyla. Asensio'yu nasıl buldun? Vallahi bak beyler ben yalan söylemem. Yani e, A- Asensio Asensio maça bir başladı abi. Abi koşamıyor, etmiyor, geri dönmüyor, adama yetişemiyor, bir yerde çekti falan. Ya öf dedim be abi ya. Bu adam koşamamasına bıktım artık diyordum. Çok güzel bir asist yaptı. Yalan söylemeyeyim yani. Ben Asensio'ya sallarken içimden Asensio asist yaptı. Onu söyleyeyim. Bir süper chatlerinizi okuyayım. Teşekkür ederim destekleriniz için. Salih Aktaş, kral maç sonunda bahis olayına bombalı yapının içinde geç kral. Malik Kaya, Nesri kazmasının iki golünü aldanmayalım. Ben de atardım onları. Haşim Özgür'le C C Okocha grubuyla aramıza katılmış. Haşim abi hoş geldin. Hakem ilk yarı F B iki buçuk üst sarı kart. K G ve Fenerbahçe kırmızı kart görür oynamış. Egemen çeviren gol atıyoruz. Tam sanıp ileride basıyoruz. otuz altıncı saniyede sarı kart veriyor. X'ten sövsen dava açıyorlar. Bunların hepsi yargılanacak inşallah. Hepsi ilk bu. Her beyni Atilla K'ya hoş bir cevap. Filti Kirbo. Bir şey yazdıysan göremedim. Rıdvan Dilmen'e ne diyorsun? Rıdvan Dilmen bir şey mi demiş ki abi? Bir şey mi demiş Rıdvan Dilmen? Herus kırmızı vermeye can atıyor. Bram ve Alvarez çıkmalı. Skriniar'da risk atılmama hafta için. Bence de kırk altıda Alvarez ve Bram'ı çıkarması lazım abi. Atmaya yer arıyor çünkü bu adam. En-Nesyri derbide gol atsın öyle övün. Abi zaten En-Nesyri'nin bize çok borcu var. Çok borcu var En-Nesyri'nin. Yani bugün yine işte bu şekilde gol attığı sürece tabii ki insan razı. Ama yani bugün yine atamadığı paslar, yapamadığı işler maalesef. Ama yani sen iki gol atacaksan bana o pasları atma, ben razıyım. Ama işte atamadığında bir de o golleri de her şey berbat oluyor. Yoksa hani ilk yarıda yine güçlü bir oyunumuz, bir şeyimiz yoktu. Ama yani takım bu, bu durumdayken yani evimizde Karagümrük'ü ezememişiz. Gidip de Antep'te formda Antep'i ezmeyi de beklemiyorum zaten. üç puanımızı alalım. Haftaya beş yaşında üç puanımızı alalım. Bakalım yolumuza. Hakem Semedo'nun kırmızısını vermedi. <laughs> Antep doğru ne? Aynen kardeşim benim. Nesyri haftaya da atması lazım. Abi Alvarez ve Bram çıkmalı. Fred ve Levent girsin. Skriniar da çıkabilir. Derbide çok lazım olur Skriniar. O yaptığı pasları atıp üstüne bir de goller atabilse zaten Madrid'de oynar. Babacığım o pasları atsın, goller atmasın. Okey mi? Ben Skriniar'ın çıktığını hiç görmedim. Bence bir gol daha bulmamız lazım. Çünkü kesinlikle gol yeriz. Takım düşüyor son dakikalar. Katılıyorum abi. üç yapmamız lazım ya Kerem. Kerem at artık şunları be kardeşim. Hadi be. Yaparsın sen bunları ya. Giriyorsun soldan soldan. Gol yaparsın sen bunları Kerem ya. Biraz daha güven kendine hadi. Yaparsın bunları sen ya. üçü yapmamız lazım abi kontrollerde zaten Kerem'le falan. Bak Kerem. Kerem Aktürkoğlu üçüncü gol. üç sıfır Kerem Aktürkoğlu yazması lazım oraya.
Tedesco taktik dehası Sergen'i ezer. Rıdvan abi F M ne zaman başlıyoruz? F M çıkınca. sıfır üç acil lazım. Bence de lazım. Ben maça bakıyorum bu arada. Sahaya bakıyorum. Oyuncular çıkmadan önce yayını kapatacağım, merak etmeyin. Maç başladığında burada kalmazsınız. Kerem iyi pres yapıyor yalnız. Abi evet iyi pres yapıyor. Nene de iyi pres yapıyor. İyi ama güven vermiyor nedense, önümüzdeki hafta yine kanser bahçeye döner. Burak Yılmaz'ın maç sonu söyleyeceği ilk cümle topa hükmettik olacak. Evet yüzde altmış altı. Abi ben hatırlıyor musunuz? Yani burada yayında da söylemiştim. Şeyde de paylaştım ben. Hatay maçından bahsediyordum sürekli. Hatay işte bu Erol Bulut sezonu Hatay maçı. Yüzde kaçtı orada? Bakayım onun istatistik tweetini bulabilecek miyim? Ben inşallah dedim o maç gibi bir maç daha gelir mi? Orada da yüzde altmış beş mi yüzde yetmiş mi ne oynamıştı Hatay? Vurdular vurdular atamadılar. Altay Bayındır hayatının maçını oynadı ha. Bak vurdular vurdular atamadılar. Altay hayatının maçını oynadı. yüzde altmış dörtte yüzde otuz altı bak. Bugün de yüzde altmış altı yüzde otuz dört. Neredeyse aynı. Şöyle bir galibiyet abi. Ha, o günkü Hatay kadar baskı kurmadı. Hatay o gün çıkarmıyordu bize neredeyse. Alfa Berks beş tane üyelik hediye etmiş. Teşekkürler. Abi senin editlerin dönüyor. Benim iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte İsmail Kartal'ın sezonda nasıl şampiyonumuzun çalındığına dair benim şeyimin editi yapılmıştı. O dönüyor bugün, gördüm. Nasıl hakkımızın yendiğini. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu çalanları hayatım boyunca unutmayacağım. Böyle laflar etmeyi sevmiyorum ama inşallah en sevdikleriyle sınanır. O sezon Fenerbahçe'nin Fenerbahçeli çocukların hak edilmiş şampiyonluk mutluluğunu çalanlar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte inşallah bu hayatta en sevdikleriyle sınanırlar. Altyapıdan adam çıkartma krizim tuttu. Rıdvan babama selam söyler misin kardeşim? Acayip sinirli, hem hakem hem altılısı yattı Celal Orhan babam. Celal Orhan babacım. Altılı yattığı için sinirli olabilirsin de. Tamam hakem de canımızı sıktı ama bu hakeme rağmen üst üste koyacağız bu hakemi. Merak etme sen. Selamlar. Daha sakin. Daha sakin. Bu hakemi de üst üste koyacağız. Bu laf için like attım demiş. Atilla Karaoğlan'a basar gibi demeyelim de şey yapar gibi like'a basmanızı rica ediyorum. Atilla Karaoğlan'a. Abone olmayanlar varsa da abone olursa sevinirim. Maç başlamadan ben de yayını kapatacağım. Merak etmeyin. Ben bakıyorum maç başlıyor mu diye. Maçın başlamasına bir dakika kala ben kapatıyorum. Rıdvan bir şey diyeceğim, maçtan keyif alabildiniz mi? Ben o kadar keyif aldım ki. Nasıl keyif aldım <laughs> anlatamam sana. Ben çünkü çok daha kötüsünü bekliyordum yani. Yani yalan yok yani. Çok daha kötü bir yani. Ben puan kaybedeceğimizi düşünüyordum. Açık açık söyleyeyim. Zaten maçtan önce de söylüyordum. Ben puan kaybedeceğimizi düşünüyordum. İlk on biri de beğenmemiştim. Ee, o yüzden çok keyif aldım. Aşırı keyif aldım. Yayın sürekli kesiliyor yağmurdan ama. Sağ ol Muhammed Koç. üç yüz kırk bir like oldu. Atilla Karaoğlan'ın düdüğünü astırıcısı. Ha, düdük astırma ne oldu? Kontra atak. Kontra atağımızı kesti. Düdüğü asılacak mı bunun da? Hani Trabzon maçında Friki beş metre yandan kullandırmadı diye düdüğü asıldı ya bir tane hakemin. Kontra atağa çıkıyorduk biz bomboş. Oyunu kesti. Bunda düdük asılacak mı? Emre Ögres'e Rıdvan abi maşallah her gün daha da yakışıklı oluyorsun demiş. Kardeşim o senin bakışlarının güzelliği. Teşekkür ederim.
B K Şikrinyar yerine oyuna girer. Beklemiyorum. Rıdvan çok teşekkür ederim mesaj okuduğun için. Babam çok mutlu oldu. Selamlar kral. İnşallah İnşallah buradan itibaren futbolda yapılacak hakem operasyonuyla beraber haftaya inşallah bu ligler oynanmayacak ya da yabancı hakemlerle oynanacak. Bu Atilla Black Guy gibiler İnşallah bir daha bu Süper Lig'de maç yönetmeyecekler. En az iki sene. Ondan sonra da inşallah Fenerbahçe'mizin şampiyonluk yürüyüşü başlayacak. İnşallah bu maçı kazanalım. Bitsin bu maç. Atilla Black Guy'a rağmen Fenerbahçe'ye puan kaybettirmeye çalışan. Haftaya inşallah ya bu lig oynanmayacak ya da yabancı hakemler yönetecek maçları. Galatasaray'ın, Okan Buruk'un çok sevdiği, muhtaç olduğu Türk hakemleri değil. İnşallah yabancı hakemler yönetmeye başlayacak. Oradan sonra da inşallah Fenerbahçe'miz şampiyonluğa yürür diyelim. Bize bu kadar kolay kart çıkartılıyor hakem herhalde abi. Hakemler ne olacak Rıdvan? İşte inşallah ya bugün bile bu maçın oynanması şüpheli de. Bundan sonra bunların bir daha bu ligde maç yönetmemesi lazım. En az iki sene bunların bu ligde maç yönetemiyor olması lazım. Okan her maç zıp zıp eder, itiraz eder ama sarıyı biz yeriz. Osimhen millet gırtlaklar ama sarıyı Skriniar yer. Aynen öyle. Dün yine Osimhen kart görmedi. Atilla Black Guy. Black Boy demeyeyim şimdi de. Black Boy mu demek lazım İngilizceciler? Black Guy dedik ama Black Boy diyelim. Atilla Black Boy üç tane sarı kartı yapıştırdı ilk yarıdan. Tedesco hocam kırk altıda. Bak bekleme, atar bu. Bak bekleme, ilk fırsatta atar. kırk altıda çıkarman lazım bunları. İleri görmedim ne yazdığını. G S'ye bence soruşturma açılacak. İnşallah diyelim. Hak ediyorlarsa. Değil mi? Öyle diyelim tabii. Atilla Blacksun. Oğlan diyeceksin boy galiba abi. İsmail Alvarez ikilisi bence iyi abi, ne düşünüyorsun? Abi zorluk derecesi yüksek maçlarda tercih edilebilir. Ha, oyun gücümüz çok yükseldiği söylenemez de. Yani şu anda böyle çok iyi bir oyun sergilediğim söylenemez ama sonucu aldık. Ya şimdi evinde Kayseri'ye karşı başka bir oyun oynaman gerekiyor tabii ki. Bozkurt teşekkürler. Oğlum ikinci yarı niye başlamıyor lan? Daha önce sahaya bile çıkmadılar ha. Bir iki dakikamız daha var. Galaturko için adalet demiş ile ya. Ona bakacağız. Tahkim kurulu değerlendirecek onu. Abi Tedesco eğer derbiyi kazansın o zaman Fatih Sultan Mehmet derim işte. Dur be kardeşim ya. <laughs> beşte beş derbi derken. beşte beş yapacak. Galatasaray'ı da yenecek. Bu arada tamam, oyuncular sahaya çıktı. Maç sonunda daha var. Bir, bir dakika daha var da ben bitiriyorum yine de yayını. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Maç sonunda da görüşelim. Sevgili Fenerbahçeliler, sevgili Hazirun. Maç sonunda da görüşelim. Haydi. İnşallah Fenerbahçe'miz üç puanla kapatır akşamı. Maç sonu yayında.